Zobi Oyunda bugün günün son videosuyla karşınızdayız. Hemen kendime altından yapabilir miyim zırhlarımı acaba? Sorayım ya be.
Ne kadar şey lazım?
Ya bu ne ya? Gidin ya. Bir kurtulamadım şunlardan.
5 8 13
Benim altından hiçbir şeyim yok. Niye sizin var?
14 15 16 17 18 19 20 21 22
Ben kendim yaptıklarım.
Bende hiçbir şey yok bu arada.
23 24 24 tane lazım. Ki var mı?
Oha.
Var.
Bir şey söyleyeceğim. Benim altınlarım size verdim. Altınların hiçbiri bende değil. Benim altından hiçbir şeyim yok.
Bende sadece 5 tane var. Onları da yeni buldum.
Bir dakika, benim altınlarım da kaybolmuş. Ha tamam, kaybolmamış. 37 tane altınım var. 42 daha doğrusu.
Burada hiç altın falan yok bu arada.
Var. Ki sen bilmiyorsun. Demir olan var mı demiri?
Var da ne yapacağım?
Ha, kaç tane var?
9.
9 mu? Çok az. Zırh lazım abi bende.
Bende 8 tane var.
Zırhsız nasıl gideyim Nether'a?
Sen orada mısın? Neredesin İlknur?
Öldüm ben.
20 tane lazım bana.
Ben de gideceğim oraya.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim bir sürü demirimiz şeyimiz vardı.
Beni yanına ışınla.
Nerede onlar?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Aa, kova yaparken gitti.
Hepsini kovaya mı harcadın? Çüş.
<laughs> Bilerek yapmadım ki, yanlışlıkla oldu.
Aa doğru. Zobi oyunda bizi öldürdü yani.
Yani.
Işınlasana benim yanına. Bir saattir bekliyoruz.
Steve.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hep beraber hareket edelim mi orada?
Tamam bence de.
Tamam hadi gelin o zaman, ben girdim.
Gelin.
Şu 5 kişi.
Yalnız bende kılıç yok. Neyse. Kazmayla girişeceğiz artık insanlara. Değil. Bakın orada çok dik... Aa, gidemeyiz. Gidemeyiz. Durun. Gittin mi?
Hı hı, sen de gitmişsin.
Birazdan gebereceksin.
Niye?
Altından bir şeyin yok. Piglinler sizin ikinizi de mahveder altından bir şeyiniz yoksa ikinizin de. Üstünüzde altından bir şey olması lazım. Anladınız? Yani ben...
Altından bir şey olunca ellemiyorlar mı? <laughs> Cidden mi?
Evet, o zaman ellemiyorlar. Evet, gerçekten.
Seni de elliyorlar şu an galiba.
Elleyemezler ki, miğfer yaptım ben kendime. <laughs> Troll. <laughs> Nedir orası işte. Bastion görürseniz sakın girmeyin. Çünkü iki...
Şu ne?
Ne? Magma kremi.
Ne işe yarıyor?
Neredeyse hiçbir işe. Kazmamı alayım da elime.
Ha bu arada gördüğünüz mantarları alabilirsiniz.
Ne için?
Mantar çorbası için. Gerçekten öyle bir şey var oyunda. Lan kim itti beni?
Ben içmedim şu.
Bu ne ya? Bir şey ateş atıyor bana.
Şu kim?
Şu.
Şu kim?
Adı ne bilmiyorum.
Magma küpü.
O işte. Ben de öldüm.
İkimiz de magma küpü tarafından katledildik.
Tamam, ben de altın eritip kendime şey yapacağım o zaman. Burada asla altına dair hiçbir şey yok bu arada.
Ya 2 dakika durun.
Orası ne işe yarıyor bu arada? Hiçbir şey yok gibi içinde.
Portala gelin. Portala gelin. Yer güzel değil ki. Ne yapayım ben? Portalın yeri güzel değilse ben ne yapayım?
Beni ışınla.
Tamam. Bak eve ışınlıyorum. Orada basarsın şeyi artık yatağına.
Tamam.
Ah. Geç. Git eve.
Portala geliyorum ben. Sonunda evim.
Hep beraber gireriz o halde.
Ben bekleyin 2 saniye.
Tamam.
Bir dakika ben bir de kılıç yapacağım. Maden aramamız lazım bu arada.
Bir şey soracağım. Bana demirden falan bir şeyler yapar mısın?
Ya bizim bir şey diyeceğim.
Benim demirden hiçbir şeyim yok.
Bizim neyimiz var tam olarak?
Kardeşim
Bak 5 tane altınımız var sadece.
5 altın değil o. Geriye kalanların hepsi bende.
İşte onları kullanalım şu an. Öyle gidelim. Gel.
Bir dakika.
Herkes bir sığınağa gelsin.
Herkes gelsin. Elimizdeki her şeyi verip zırh mı yapacağız şimdi?
Evet.
Benimkilerin hepsini size verdim ben. Bende hiçbir şey yok. Bir tane eritilmemiş 8 altın var. Bir de 2 tane demir var. Ay altın diyorum.
Tamam gelin buraya. Demirleri yapacağız işte. Demirlerden de yapacağız.
Ben de şurada altın var. Onları bir eriteyim.
Demirleri verin bana.
Aa.
Demirleri.
Bekle. Koydum ben buraya.
Bak lav dökerim, hepinizi katlederim.
Neredesin? 2 tane de şurada var. Diğerlerinin hepsini size verdim ben.
Ocağın oraya git.
Ver.
Hiç bende yok yani.
Bence de.
9 tane. İşte böyle olacaksınız. 2 tane demir külçem mi var yani, sadece o kadar mı?
Diğerlerinin hepsini size verdim ben.
Aferin sana. Lan büyücü gelmiş eve.
Ben bir tane eve mi?
Evet eve. Biri bana büyü attı.
Vallahi ben atmadım. <laughs>
Biliyorum ben kimin attığını.
E bana niye öldün?
Pardon kardeşim, bu attı işte bu. Bu hain attı.
Sinirlendirdin beni. <laughs>
Ne yapayım yani? Bana ne? İyi ki de katlettim.
Bu ne ya?
Arkadaşlar ceza olarak buna şey yok.
Hayır bak, tüm şeylerimi size verdim.
Zırh yok buna. Tamam.
Aa, zır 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 zır. Aa, sinirlendim.
Sen Neyse şunu kapatacağım ben.
Sen sus. Büyüklerine saygılı ol bir kere.
Aa, sen al bir kere.
Ben şu koskoca bir YouTuber'ım, anladın?
YouTuber olunca büyük mü oluyormuş?
Evet. Ah, gelmiş bir de benim yaptığım gizli geçidi kullanıyor ya. Büyümüş de küçülmüş. <laughs>
Hayır, bana bir şey gelmedi demirden. Ya vurma daha fazla.
Tamam bari ya.
Şu an kazmanın canını harcıyorsun bu arada. Elmastan bir de yani.
Kapatayım şurayı da sen de cayır cayır yan. <laughs>
Tamam. Şey yapıyor musunuz?
Tamam hadi bir dakika. Demirler nerede?
Magma şey küresiyle ne yapılır?
Magma küresi mi?
Hı hı.
Magma küresi ne?
Kremi miydi?
Aha, magma kremi.
Heh, onda ne yapılır?
Herkese zırh mı yapacağım şimdi?
Evet. Tamam.
Aa, odunumuz var mı? Odun. Odun.
Bekle, vardı benim. Ne kadar lazım?
Neyse benim de var.
Bende 34 tane var.
Bir dakika şu envanterimi boşaltayım. Sadece şeyler kalsın. Adam gibi silahlar filan. Ender incisi de kalsın.
Ben de bu arada boşaltacağım.
Herkes boşaltsın ya şunu.
Sandık yapayım bir tane. Olta isteyen kullanabilir.
Adı etiketi falan da var bende. Çakmak taşı. Örümcek gözü.
Bende 12 tane çakmak taşı var.
10, 12. Bende de 12. Oh, arkadaşlar. Şimdi başlayayım mı zırh yapmaya? Odun al, odun verin biraz.
Yap.
Odun. Tamam bir dakika.
Ne kadar lazım?
49 tane yeterli olur. Neyse aldım ben. Herkese
56 tane odun koyuyorum şuraya, ihtiyacı olan alsın, tamam mı sonra?
aldım ki.
Hayır, son onları almamışsındır.
1. Bir dakika. 2. Tamam. Her şeyden üçer tane yapacağım. Değil mi? 3.
Evet.
1, 2, 3. Bir dakika. Kim altın? Bende altın miğfer var. İkiniz aranızda anlaşın, kim altın miğfer takacak?
Ben. Dur bakayım, benim vardır belki. Benim şeyim.
Bir tane altın zırh, iki tane de demir zırh. Bir dakika. Bitti mi? Ne yani?
<laughs> Bitti mi cidden?
Bir dakika.
Bizim hiçbir şeyimiz yok.
Gerçekten de bitti. Kaynağımız kalmadı yani. Öyle düşünün. Neyse ben sizinkileri vereyim de. Alın. 2 tane kalkan. Bir tane alt. Bir tane göğüslük.
Bana da verin.
Bana şey vermişsin, tamam onu aldım ben.
Ha, bacak zırhı var. Herkes tam mı bu arada? Herkesinki tam mı?
Benim hiçbir şeyim yok şu an.
Almadıklarınızdan alın yani.
Tamam al şunları.
Sen mi aldın ya? Steve sen mi aldın?
Herhalde al şunları al. Atıyorum.
Tamam benim donanımım tam.
Benim de her şeyim tam, tamam şu an.
Piglin brütler artık bize bir şey yapmaz. Gidelim mi o halde?
Bir saniye hemen durun bekleyin.
Hadi gidelim.
Tamam.
Ya şaka mı ya?
Bir dakika.
Benim niye envanterim böyle oldu yine?
Herkesinki tam mı bu arada gerçekten?
Tam sanırım şu an.
Benim de tam herhalde.
Bakayım bir. Ha. Kalkan? Kalkan.
Kalkan benim yok galiba.
Var.
Var.
Benim yok kalkanım.
Benim var.
Versene bir tane çocuğa.
Tamam.
Çocuğun kalkanını almışsın. Steve.
<laughs> Benim var ya iki tane var.
Versene bebeğinin kalkanını.
Versene lan. Hı?
Tamam.
Tamam herkesinki tam. Hadi. Bir dakika ben bir öleyim de ondan sonra gidelim. Tamam mı?
Tamam.
Bu arada benim kılıcımın şeyi çok az.
Herkesin canı tam mı? Neyi?
Neyse dur, varmış iki tane. Onu kullanırım. Ama hazırım ben.
Ben kazmayla girerim büyük ihtimal.
Sabah olmasını bekleyelim.
Ya geldi yine ya.
Gelin gelin sabah olmasını bekleyelim.
Kim?
Eve gidelim bence direkt. Girsenize biriniz.
Silahım yok benim.
Giremiyorum ki ben.
Kazmam var bir.
Silah hiç mi yok?
Sadece bir kazmam var. Ne yapayım ben kazmayla? Ha bir de çakmağım var o kadar. Bir de her neyse ben tam öleceğim zaman Ender
Tamam bekle.
Benim şarjım 19 kalmış.
incisiyle ışınlanabilirim ama siz ışınlanamazsınız.
Benim şarjım 8.
Ne? Şarjınız mı bitti?
Evet.
Azaldı. Allah.
Takarak oynayın o halde.
Hadi uyuyalım, yarın gideriz.
Tamam takacağım. Ben giremiyorum şuraya.
Zobi beni şeye götür.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bye bye.